Devam edelim.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı akşamlar. Hocam size iki sorum olacak. Birincisi evlat, edin, evlat edinmenin dinimizdeki hükmü, yeri nedir? Hayırlı akşamlar diliyorum.
Önce ikincisini söyleyelim. Aleykümselam, Allah yuvanıza huzur versin. Niyet ettiğiniz hayırların hepsini eksiksizce sevap hanenize yazsın. Mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim, akrabalara, yolda kalmış ve hasreten yetimlere karşı hassasiyet sahibi olmamızı ifade eder. Peygamber aleyhisselam yetimin başını okşayıp yetime sahip çıkanla mahşer günü biz böyle izleye iki mübarek parmağını işaret eder. Hayatın her safhasında da hem şehit evlatlarına, hem gazi evlatlarına, hem de kimsesiz kalmış olan insanların evlatlarına gayrimüslim olsa bile sahip çıkmıştır Allah Resulü. Ama bu sahip çıkmışlık evlat edinme gibi bir sistemi ortaya koymaz. Allah Resulü Aleyhisselam'a sizinle beraber anlattığımız Ukaz Panayırı'nda e, Hakim bin Hizam halası Hazreti Hatice'ye Zeyd bin Harise'yi köle olarak satın almış, hediye etmişti. Hazreti Hatice de onu Efendimiz'e hediye etmişti. Efendimiz Aleyhisselam ne yapar kendisine hediye edilen köleyi? Köle hanemize bir tane daha geldi. Allah bereket versin. Kölelerimiz çoğaldı. Birisi ayağıma masaj yapar, birisi getir götürüm yapar. Der mi Allah Resulü? Vallahi hiç yapmadı. Yapsa yapar mıydı? Yapardı, o dönemin şartı oydu. Kimse kınamazdı Mustafa Bey.
Hı.
Yani haşa, onların diliyle söylüyorum. Haşa, Muhammed'in beş yüz tane kölesi var dediğiniz zaman kimse garipsemez.
Hı hı.
Çünkü o günün şartlarında normal.
Evet.
Peki var mıydı? Beş tane bile yoktu. Bir tane bile yoktu. Allah Resulü Aleyhisselam onu azat etmişti. Zeyd bin Harise'nin annesi ve babası onu buldu. Babası amcasıyla geldi. Peygamberden onu satın almak istedi. Peygamber Aleyhisselam onun azat edildiğini söyledi. Dilerse gidebilir dedi. Zeyd ayağa kalktı. Bir baktı babasıyla amcası. Bir baktı ki Allah'ın Resulü. Orada kanım, burada canım var dedi. Ben dedi babamdan görmediğim sevgiyi senden gördüm dedi ve onun yanında kaldı. Bunun üzerine Allah Resulü'nün elinden tuttu. Kabe'nin avlusuna getirdi. Şu adı yazdığı zaman adını görmenin bile kalbimize huzur, gönlümüze sürur ve aşk kattı Muhammed Aleyhisselam dedi ki Zeyd benim oğlumdur. O zamandan sonra ona ne dediler? Zeyd bin Muhammed. Ne zamana kadar? Allah Resulü'nü ziyaret ediyorsunuz Mescid-i Nebi'de. Bab-ı Selam'dan girdiniz, yüz elli adım attınız, sola bir döndünüz, mübarek müvacihe-i şerif aranızda bir buçuk iki metrelik bir mesafe var mübarek sandukayla.
Hmm. Evet.
Başınızı üste kaldırdınız. Hucurat Suresi iki ve üçüncü ayetler. Hemen solda da Estağfirullah. Ma kana Muhammedun eba أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Şöyle ama bir, bir şöyle güzel kıraatlı bir dinleyelim. Mikrofonu da alalım mümkünse.
Hocam burada,
Hafızı bulunca sıkıştırıyorum ama değil mi?
Sıkıştıralım hocam. Hazır hafızı bulmuşuz.
burada ayet-i kerime bitti. Bir daha mı okuyalım hocam aynı ayet?
Bir daha.
Hadi.
Evet, Ahzab suresi kırk.
كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Bu ayet Ahzab suresinin ayetindi. Muhammed Aleyhisselam içinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Bu ayetten sonra artık evlat edinmek müessesesi kalktı.
Hı hı.
Peki, evlat edinme müessesesi kalkınca Allah Resulü kim yetimi bulursa onun malına çöksün dedi mi? Hayır. Yetim gördüğünüz zaman boş verin dedi mi? Hayır. Hala son nefesine kadar yetimleri korudu, kolladı. Ama aralarında artık hüküm farklı bir boyuta taşındı.
Hı hı.
Bu yüzden evlat edinmek yoktur ama sahip çıkalım. Ziyaret edelim. Onları tutup gezdirelim. Onların abisi olalım. Biz de gönül okşamaya çalışalım. Özetle ki özetin özeti de anca bende bu oluyor. Budur.
Eyvallah, eyvallah hocam.
Ağzına sağlık hocam.
Amin, amin.
Şimdi